Eşit, adil, şeffaf hizmet çocuk yaşlı herkes el ele. Üreterek paylaşarak barış içinde. Haydi Seyhan yürüyelim oya dikine. Seyhan'a varlar gelmiş de bayram var. Seyhan'a varlar gelmiş de bayram var. Sevgili 2000 Evler Mahallesi sakinleri, sevgili çocuklar, Seyhan Belediyesi hazır mıyız? Pekala o zaman oyuncu arkadaşlarımız da hazırlar. O zaman sizlere iyi seyirler diliyoruz. Oyundan sonra
Hızlı koştuk diyorum.
Evet. O kadar hızlı koştuk ki. Rüzgarımıza bile yetişemezler.
Şşt, bana bak koşun. Diyorum ki etrafta kimsecikler yok. Kendi...
Hey!
Ne?
Ama hasta olabilirsiniz.
Bana bir şey olmaz, sana bir şey olur mu?
Evet.
E bana da bir şey olmaz salla beni.
O zaman gel sana... Yes, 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 dom, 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 yes, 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 dom, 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 dom.
Ki rüzgarımıza bile yetişemezler.
Evet, evet, evet. Bana bak, diyorum ki etrafta... Selam. Arkadaşlar ben...
Selam.
Ya pis getirdik biz.
Biz getirdik biz.
Evet. Siz mi getirdiniz?
Evet.
İyi ama siz kimsiniz?
Ha, güzel soru.
Hızlı. Kaldır kaldır kolları kaldır. Kaldır kolları kaldır salla salla.